Anne karnındayken kalp rahatsızlığı olduğu anlaşılan Ecrin bebek doğduktan sonra yapılan operasyonla sağlığına kavuştu.
Şükür şu anda durumu çok iyi. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Ama biz hani iyi ki de gelmişiz yani. İyi ki de ameliyat olmuş çocuk.
İstanbul'da yaşayan Fatma ve Nurtekin Coşkun çifti doğacak bebeklerinde ciddi bir kalp anomalisi olduğunu öğrendi. Yıllar sonra çocuk sahibi olma heyecanları bir anda endişeye dönüşen çiftin bebeği doğum zamanına kadar doktorlar tarafından izlendi. Ardından doğumun gerçekleşmesiyle bebek durumu takip edilmek üzere evine gönderildi. Kısa süre sonra rahatsızlanınca aile yeniden hastaneye başvurdu. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde yaklaşık 4 saat süren zorlu operasyonun ardından sağlığına kavuşan 2 aylık bebeğin durumu iyiye gitmeye başladı.
Genelde 5. 6. aylarda şikayetleri olur veya ameliyatları yapılır ama bu çocuk, bebek doğduğundan beri şikayetleri olan, öksüren, tükürüğünü çıkaramayan, sekresyonu atamayan bir çocuktu, öksürüyordu. Birkaç kez enfeksiyona maruz kaldı. O nedenle erken ameliyat etmek zorunda kaldık. Ameliyatı çok iyi geçti. Bunların tabii ameliyat sonrası bakımları da çok önemli. Küçük bebek oldukları için beslenmeleri, solunumla ilgili sıkıntıları fazla oluyor.